Herkese selamlar değerli arkadaşlar, bu dersimizde 8. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılısına hep birlikte hazırlanacağız. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Alanı 72 metrekare olan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer tam sayıdır. Buna göre bu dikdörtgensel bölgenin çevresi en az kaç metredir? Arkadaşlar çevre ile ilgili bir soru varsa bize mutlaka kenarlarını soruyordu. Yani kısa kenarını uzun kenarını bulabilmemiz gerekir. Peki alanı 72 olan bir dikdörtgenin kenarları nasıl olabilir? Mesela bütün ihtimalleri yazabilmek için iki sayının çarpımı biçiminde 72 yazmalıyım değil mi? Yani çarpanlarını bulmalıyım aslında. Mesela alan 72 ise kenarları 1'e 72 olabilir. Yani kısa kenarı 1, uzun kenarı 72 olabilir. Mesela 2'ye 36 olabilir. İşte 3'e 24 olabilir. 4'e 18 olabilir. 5'e bir sayı olmaz. 6'ya 12 olabilir. 7'ye bir sayı olmaz. 8'e 9. Başka da bir ihtimal yok arkadaşlar. İşte buradaki bütün ihtimaller alan 72 oluyor. Şimdi arkadaşlar çevrenin en az olması için kenarlarını birbirine çok yakın seçmeliyim ki çevresi en az olsun. Şimdi kenarları birbirine en yakın olan durum hangisi? İşte bu durum. 8'e 9. Yani kısa kenarı arkadaşlar 8, uzun kenarı 9 olursa çevresi en az olur. Kısa kenar 8, uzun kenar 9, topladık 17 oldu. Cevap A değil tabii ki. Niye? Çünkü 2 tane kısa kenar var, 2 tane de uzun kenar var. Yani 17'yi 2 ile çarpmam lazım. Dolayısıyla doğru cevap 34 olur. Geçtik ikinci soruya. Hemen arkadaşlar A eşittir 15 sayısının pozitif bölenlerinin toplamı, B 66 sayısının asal çarpanlarının toplamı. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar 15 sayısının pozitif bölen yani çarpanlarının toplamını bulabilmek için öncelikle 15'in tüm çarpanlarını bulalım. Hemen iki sayının çarpımı biçimde yazıyorum. 1 çarpı 15 yazabilirim. Bir de 3 çarpı 5 yazabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar A'da cevap ne olur? 1 artı 3 artı 5 artı 15. Tüm çarpanların toplamını verdiği için. 1 3 daha 4, 5 15 de 20, 20 ile 4'ü de toplarsam 24. Demek ki A 24 oluyor. Şimdi B'yi bulabilmek için 66 sayısının asal çarpanları diyor ya. Asal çarpan diyorsa arkadaşım hemen aklına algoritma gelsin. Algoritma yardımıyla ben 66'nın asal çarpanlarını bulmaya çalışacağım. Hemen farklı bir renkle orayı da bulayım. Arkadaşlar 66'yı yazdım, bir tane çizgi çektim.
En küçük asal 2, 2'ye bölündüğü için burası arkadaşlar 33 olur. 33 artık 2'ye bölünmez ama 3'e bölünür. 11 olur. 11 zaten asal olduğu için 11'e bölünür. Burası 1 oldu mu? Şimdi arkadaşlar B yani asal çarpanları toplamı istediği için 66'nın asal çarpanları toplamı 2 artı 3 artı 11. 2 artı 3 5. 11 eklerseniz ne olur? 16. Yani arkadaşlar B'de ne oldu? 16 oldu mu? Şimdi bizden A artı B'yi istiyordu. A'yı biz 24 bulduk. B'yi de 16 bulduk. Bu ikisini de toplarsak 40 cevabını buluruz. Geçtik 3. soruya. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasında her harf farklı bir sayı göstermektedir. Buna göre EBOB AB kaçtır? Şimdi arkadaşlar normalde uzun uzun harfleri bulmaya falan uğraşırsınız. İşte harfleri bulduktan sonra EBOB bulmaya çalışırsınız falan. Ama hiç gerek yok. Eğer EBOB diyorsa arkadaşlar her ikisini de bölen asal sayıları işaretleyip çarpacağız. Onu nasıl anlayacağız? Onu da şöyle anlayacağız. Eğer yukarıdaki harf aşağıya farklı bir harf olarak geçiyorsa ikisi de demek ki ikisini bölüyor. Bakalım. Şimdi A ve B bakın C ve B olarak gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? 2 şu ikisini bölmüyor. Çünkü bakın B aynen geliyor. Gelelim buraya. Bakın C B. Şimdi 2 ikisini bölmüyor. Niye? Çünkü yine B B olarak geliyor. Ama buraya bakarsanız bakın D E oluyor. B de F oluyor arkadaşlar. Hemen şu şıkkı düzelteyim. Burası 15 olacaktı. Şimdi bakın D E oluyor, B F oluyor. Yani 3 her ikisini de bölüyor. O zaman işaretliyoruz. Devam. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar E E oluyor. Yani aynen kalıyor. Dolayısıyla 5 ikisini bölmez. Ama buraya bakın E 1 oluyor. Yani 5'e bölünüyor. G de 1 oluyor. Yani 5'e bölünüyor. Dolayısıyla burada harf değişiyor. Demek ki 5 de her ikisini bölüyor. Dolayısıyla arkadaşlar EBOB'da ikisini de bölen asal sayıları çarpıyorduk. Yani 3 çarpı 5'ten 15 cevabını B seçeneğini buluruz. Geçtik 4. soruya. Buna göre EKOK AB kaçtır? Şimdi bu kalıp bir soru arkadaşlar. Bu tarz sorularda eğer EKOK istiyorsa 1. İkisinde ortak olanlardan büyük olanları alacağız. Sonrasında da ortak olmayanları alıp hepsini çarpacağız. Şimdi bakalım 2 burada ortak, burada da ortak. Yani ikisinde 2 de var. Aynı şekilde 3 var ikisinde. Şimdi bakalım.
2'nin ikinci kuvveti mi büyük, 2'nin üçüncü kuvveti mi? Tabii ki 2'nin üçüncü kuvveti. O zaman 2'nin üçüncü kuvvetini aldım. Büyük olanı aldım. Sonra geldim 3'ün karesi, ikisinde de 3'ün karesi. İkisinden birini alalım, fark etmez. Sonra arkadaşlar ikisinde ortak olmayanları da ekliyorum. 5 çarpı 7'yi de ekliyorum. 2'nin küpü 8 çarpı 3'ün karesi 9 çarpı 5 çarpı 7. 8 kere 5 40. 9 kere 7 de 63 olur. Hemen burada 63 ile 40'ı da çarparsam arkadaşlar 0 kere 3 0, 0 kere 6 0, 4 kere 3 12, elde var 1, 4 kere 6 24, 1 daha 25. Şimdi topluyorum 0, 2, 5, 2. Yani arkadaşlar 2520 cevabını buluyoruz. Geçtik 5. soruya. A ile B aralarında asal sayılardır. A bölü B eşittir 20 bölü 36 olduğuna göre B eksi A kaçtır? Bu da arkadaşlar kalıp bir soru. Eğer A ile B aralarında asal ve A bölü B biçiminde bir şey yazarsa karşısındaki kesri mutlaka en sade haliyle yazacağız. Yani 20 bölü 36'yı arkadaşlar ben ikisini de 4'e bölersem ne olur? 5 bölü 9, yani en sade hali 5 bölü 9 olur. Dolayısıyla A bölü B 5 bölü 9 demek. En sade haliyle yazdıktan sonra arkadaşlar direkt A karşısındaki sayıya yani 5'e eşit oluyor. B de karşısındaki sayıya yani 9'a eşit oluyor. A 5, B 9. Bizden B eksi A'yı istiyor. B eksi A da arkadaşlar 9 eksi 5 demek. Yani buradan 4 cevabını buluruz. Geçtik 6. soruya. 14 ile 2A iki basamaklı doğal sayısı aralarında asaldır. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi 14 bir de 2A. Arkadaşlar bunların aralarında asal olabilmesi için ikisinin sadece 1'e bölünmesi lazım. Tek tek A'ya rakamların hepsini vereceğiz. Bakalım hangilerinde asal, hangilerinde aralarında asal oluyor. Şimdi ben 0 verirsem 20 olur. 20 ile 14 aralarında asal olmaz. Çünkü ikisi çift olur. Yani 2'ye de böldürürler. 0 olmaz. 1 yazarsam 21 olur. 21 ile 14 7'ye de bölünür mesela. Olmaz. 2 yazarsam olmaz. Niye? Çift olur. İkisi 2'ye bölünür. 3 yazarsam bak 23 olacağı için 14 ile 23 ikisi sadece 1'e bölünür. Dolayısıyla 3 olur. Buraya yazalım. 4 olmaz çünkü çift sayı. 5 olur mu? 25 ile 14'ün ortak bölen sadece 1. 5 de olur. 6 olmaz çünkü çift sayı 2'ye de bölünür. 7 de olur arkadaşlar. Niye? Çünkü 14 ile 27'nin ortak böleni sadece 1.
7'yi de ekleyelim. 8 olmaz. 8 çünkü çift, 28 olur. İkisi 2'ye de bölünür mesela. 9 olur mu? Evet, 9 da olur arkadaşlar. 9 da olur. 9 çünkü 29 ile 14 ortak bölen sadece 1 olur. Şimdi bunları toplayacağız. 3, 5 daha 8, 8, 7 daha 15, 15, 9 daha 24 olur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olur. Geçtik 7. soruya. Bir bakkal 120 kilogram pirinç ve 75 kilogram buğdayı hiç artmayacak şekilde ve birbirine karıştırmadan eşit büyüklükteki poşetlere koyup satacaktır. Şimdi arkadaşlar aslında buradan bütünden parçaya gidiyor değil mi? Bütünden parçaya gidiyorsa, yani bir parçalama varsa burada EBOB vardır. En az poşet istediği için ikisini de bölen en büyük sayıyı bulacağız ki en az poşet olsun. Hemen 120 ile 75'in EBOB'unu bulacağız. Şimdi baktım 2'ye bölersem burası 60 oldu. Burası aynen kaldı. İkisini de bölmediği için işaretlemiyorum. Sonra arkadaşlar bir daha 2'ye böldüm 30 oldu. Burası 75, yine işaretlemiyorum çünkü ikisini bölmedi. Bir daha 2'ye bölelim 15. Burası 75. Şimdi artık ikisi de 2'ye bölünmez ama 3'e bölünürler. İkisi de 3'e bölündüğü için işaretliyorum. Burası 5 olur, burası 25 olur. Dikkat ederseniz ikisi de 5'e bölünür. İşaretliyorum. Burası 1 olur, burası 5 olur. 5'i de 5'e böldüm 1. Şimdi arkadaşlar EBOB'ları ne olur o zaman? 3 çarpı 5'ten 15 olur. Demek ki arkadaşlar her bir poşetin ağırlığı 15 kilogram olacak. Tamam. 120 kiloyu ben 120 kiloyu 15'e bölersem buradan 8 tane poşet pirinç için olur. 75'i de 15'e bölersem 5 poşet de arkadaşlar buğday için olur. Dolayısıyla 8 ile 15'te toplarsam toplamda arkadaşlar 13 tane poşet bize en az lazım oluyor. Dedik, geçtik 8. soruya. İki otobüsten birincisi 20 dakikada bir, ikincisi ise 30 dakikada bir sefer yapmaktadır. Bu iki otobüs birlikte ilk seferlerini saat 9'da yaptığına göre birlikte dördüncü seferlerini saat kaçta yaparlar? Şimdi arkadaşlar iki tane farklı farklı sefer yapan otobüsü birleştireceğiz. Yani birlikte sefer yapmalarını istiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar parçalardan bir bütün oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu ne sorusu olur? Ekok sorusu olur. Tamam. Hemen 20 ile 30'un ekokunu bulacağım ki ikisinin ortak katlarında birlikte sefer yapsınlar, değil mi? Hemen 20 ile 30'un ekokunu buluyorum. 2'ye böldüm 10. Burası 15. Arkadaşlar ekok bulurken bunları işaretlemiyoruz. Niye? Çünkü zaten hepsini çarpacağız.
Sonra arkadaşlar bir daha 2'ye böldüm. Burası 5 oldu. Burası 15 kaldı. 5'e böldüm. Burası 1 oldu. Burası 3 kaldı. Sonra arkadaşlar bu 3'ü de 3'e bölerim. 1 oldu. Buradaki sayıların hepsini çarparsam 2 çarpı 2 4. 4 çarpı 5 20. 20 çarpı 3 de 60 olur. Demek ki arkadaşlar ikisinin en küçük ortak katı 60. Yani 60 dakikada bir birlikte sefer yapıyorlar. Birinci sefer arkadaşlar saat 9'daydı. İkinci sefer 60 dakika sonra, yani 1 saat sonra 10'da olur. Üçüncü sefer 11'de olur. Dördüncü sefer 12'de olur. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği oldu. Geçtik 9. soruya. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar üslü ifadelerde bölme yaparken tabanlar aynıysa üstleri çıkaracağız. Değil mi? Bu birinci kural. Hemen uygulayalım. 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri 3. Tabanlar aynıysa üstleri çıkar. Yani 6'dan 3 çıkar. 3 olur. Yani 5 üzeri 3. Artı. Şimdi burada 2 üzeri 8 var. Burada 4'ün küpü var. Hemen 4'ü 2'nin kuvveti biçimde yazalım. 4'ün küpü demek aslında 2'nin ikinci kuvvetinin küpü demek. Burada da üssün üstünden 2 ile 3'ü çarparız. 6 olur. Yani 2 üzeri 6 olur. Şurası arkadaşlar hemen düzeltelim. 4 üzeri 3 yerine 2 üzeri 6 yazdık. Yani ikisini de 2 tabanda yazmış olduk. Şimdi tabanlar aynı oldu. 2, 8'den 6 çıkar 2. Yani 2 üzeri 2 oldu mu? Eksi. Şimdi bu 27'nin karesi, bu da 9'un küpü. Şimdi 27'yi 9 tabanda yazamıyorum ama ben hem 27'yi hem 9'u 3 tabanda yazabilirim. Şimdi 27'nin karesini ben 3'ün küpünün karesi şeklinde yazabilirim. Yani buradan da 3 üzeri 6. 9'un küpünü de ben 3'ün karesinin küpü şeklinde yazabilirim. Yani 3 üzeri 6. Buraya ben 3 üzeri 6 yazdım. Buraya da 3 üzeri 6 yazdım. İkisi de aynı olduğu için bölmede ne olur? 1 olur bölümleri, değil mi? Şimdi düzenliyorum. 5'in küpü 125 artı 2'nin karesi 4 eksi 1. 125'e 4 eklersem 129, 1 çıkarsam da 128 cevabını bulurum. Bu kadar. Geçtik 10. soruya. Yukarıda verilen işlemlerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi az önce bölme ile ilgili kuralı hatırlattım. Bir de çarpma ile ilgili kuralı hatırlatalım. Çarpmada arkadaşlar tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. Üstler aynıysa tabanları çarpıyoruz. Şimdi hemen birincide bakalım. Tabanlar aynıysa üstleri toplayacağız. Yani 4'e 5 ekle 9. Buranın 2 üzeri 9 olması lazımdı. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Şimdi üstler aynıysa tabanları çarpmamız lazım. 3 kere 5 15. Üssü de aynen yazarız. Bu doğru oldu.
Geçtik buna. Üçüncüde bak 5 üzeri 11 var, 25 üzeri eksi 3 var, 125 üzeri 4 var. Şu 25 üzeri eksi 3'ü ben ne yapacağım? 5 tabanda yazacağım. Bunu da şöyle yapıyorum. 5'in karesinin eksi 3. kuvveti yapıyorum. Yani 5 üzeri eksi 6 oldu mu? 125 üzeri 4'ü de ben 5'in küpünün 4. kuvveti biçimde yazıyorum. Yani 5 tabanda yazıyorum. Buradan da 5 üzeri 12 oldu mu? Niye? Çünkü üstün üstünde şunları çarpıyoruz. 3 kere 4 12 olur. Tabana karışmıyoruz. Şimdi düzenlersem 3. maddeyi yapıyorum şu an. 5 üzeri 11 çarpı 5 üzeri eksi 6 çarpı 5 üzeri 12 oldu mu? Tabanlar aynı. Hemen yazıyorum. Üstleri toplayacağım. Şimdi 11'e eksi 6 eklersem 5 olur. 5'e de 12 eklersem 17 olur. Bakın gerçekten de 5 üzeri 17 yani doğru. Geçtik dördüncüye arkadaşlar. 7'nin 9. kuvveti. Ben 49'u da 7 tabanda yazmak istiyorum. Hemen şuraya gelip yazayım. 49 üzeri eksi 6 aslında 7'nin karesi üzeri eksi 6 demek. Bu da 7 üzeri eksi 12 olur. Var mı burada bir sıkıntı? Yok. Hemen arkadaşlar düzenliyoruz. 7'nin 9. kuvveti şöyle 7'nin 9. kuvveti çarpı 7'nin eksi 12. kuvveti. Şimdi tabanlar aynı olduğu için 7'yi aynen yazıyorum. Üstleri topluyorum. 9'a eksi 12 eklersem eksi 3 olur. Ama burada 3 yazmış. Dolayısıyla yanlış olur. İki tane yanlış, iki tane doğru var. Bizden kaç tanesi doğrudur diye sormuştu. Cevap B seçeneği oldu. Geçtik 11. soruya. 6,3 çarpı 10 üzeri x eşittir 0, işte 0 0 0 0 0 63 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben burayı 6,3 olarak ayarlayabilmem için virgülü bakalım kaç basamak sağa kaydırmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak virgülü sağa kaydırırsam burası 6,3 olur. Çarpı. Şimdi 6 virgül, daha doğrusu virgülü 6 basamak sağa kaydırdığım için aslında onun kuvvetlerini azaltıyorum. Yani 10 üzeri eksi 6 yazmalıyım. Tamam mı? Bak tekrar ediyorum. 6 basamak sağa kaydırdığım için onun kuvvetine ben eksi 6 yazıyorum. Bu kadar basit. Yani x'i eksi 6 buluyoruz. Çözümlemesi 5 çarpı 10 üzeri 3 artı 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 olan sayı kaçtır? Şimdi bu tarz sorularda hemen tam kısım ve ondalık kısma basamaklarını belirleyecek şekilde çizgiler Çizin. Virgül attık. Şimdi tam kısımda en fazla 10 üzeri 3 var. O zaman bize 4 tane çizgi lazım. 1, 2, 3, 4. Niye? Çünkü bu 10 üzeri 0, bu 10 üzeri 1, bu 10 üzeri 2, bu da 10 üzeri 3'ü temsil eder. Burada da eksi 2 olduğuna göre şu 10 üzeri eksi 1'i temsil ediyor. Bu da 10 üzeri eksi 2. Yani 2 tane çizmem yeterli. Şimdi arkadaşlar tek tek bakacağız. 10 üzeri 3'te kaç var? 5 ile çarptığı için buraya 5 yazıyorum. 10 üzeri 1'de kaç var? 3 var. Değil mi? 10 üzeri eksi 2'de de 7 var. Sonra da arkadaşlar bu eksik basamaklar aralarda kaldığı için sıfırla tamamlanır. Yani 5030 tam %7 olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği oldu. Geçtik 13. soruya. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada kök dışına çıkarma yapacağız. Ben 72'yi bak kök 72'yi aslında 36 çarpı 2 diye yazabilirim kök içinde, değil mi? 36 dışarı 6 olarak çıkar, yani 6 kök 2 olur. Dolayısıyla 1 yanlış. 48'i ben dikkat ederseniz arkadaşlar 16 çarpı 3 diye yazabilirim kök içinde. 16 dışarı 4 diye çıkar, yani 4 kök 3 olması lazımdı. Bu da yanlış. 98'i arkadaşlar ben 49 çarpı 2 diye yazabilirim. 49 7 diye çıkar. 2 de içeride kalır, yani 7 kök 2. 3 doğru oldu mu? 300'ü ben arkadaşlar 100 çarpı 3 diye yazabilirim. 100 dışarı 10 diye çıkar. 3 de içeride kalır. Yani 10 kök 3. 4 de doğru oldu. Dolayısıyla arkadaşlar 3 ve 4 doğru oluyor. Geçtik son sorumuza, 14. sorudayız. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar kareköklü sayılarla çarpma yaptığımız zaman katsayıları birbiriyle, kök içlerini birbiriyle çarpıyoruz. O zaman ben 3 ile 10'u çarparsam 30 olur. Kök içerisinde de 3 ile 3'ü çarparsam 9 olur. Kök 9 dışarı 3 diye çıkacağı için yani ne olur? 30 çarpı 3, bu da 90 olur. Dolayısıyla doğru. Geçtik bölmeye. Bölmede de aynı şekilde katsayıları birbirine bölüyoruz. Kök içini de birbirine bölüyoruz. 24'ü 8'e bölersem, bak 24'ü 8'e bölersem 3 olur. 27'yi de 3'e bölersem ne olurdu? Kök 9 olurdu. Yani 3 kök 9. Kök 9 da 3 diye çıkar. 3 çarpı 3'ten 9 olması lazımdı cevap. Ama ne yapmış? 3 kök 3 demiş. Yanlış.
Şimdi geldik toplama çıkarmaya. Toplama çıkarma yapabilmek için kareköklü sayıları kök dışına çıkarıp ortak köke sahip olanları toplayıp çıkarmam lazım. Şimdi kök 24'ü ben, bak kök 24'ü nasıl yazabilirim? 4 çarpı 6 diye yazabilirim. Kök içinde 4 dışarı 2 diye çıkar. 6 çıkmaz, 2 kök 6 olur. Kök 54'ü arkadaşlar benzer biçimde nasıl yazabilirim? Hemen bakıyorum. 9 çarpı 6 diye yazabilirim. 9 dışarı 3 diye çıkar. 3 kök 6 oldu mu? Şimdi bunların toplamını istiyor. Yani 2 kök 6 artı 3 kök 6. Burada ne yapıyoruz? Katsayıları topluyoruz. 2 artı 3 5 olur. Köke ise karışmıyoruz. Yani 5 kök 6. 5 kök 6 arkadaşlar kök içine alırsak 5 kere 5 25, 25 ile 6'yı çarparsanız kök 150 olur. Dolayısıyla 3 ile hiçbir alakası yok. Yanlış. Şimdi geldik dördüncü maddeye. Hemen bunları bir kök dışına çıkaralım. Kök 72 aslında az önce yapmıştık. Neydi? 6 kök 2 idi. Bak şurada var. Hiç sizi yormayayım. Kök 200 de arkadaşlar kök içerisinde 100 çarpı 2 diye yazılır. 100 dışarı 10 diye çıkar. 10 kök 2 oldu mu? Yani arkadaşlar 6 kök 2'den 10 kök 2'yi çıkaracağım. 6'dan 10 çıkar. Eksi 4. Kök 2'ye de karışma. Ama burada 4 kök 2 demiş. Dolayısıyla yanlış. Kaç tanesi yanlış oldu? 3 tanesi yanlış oldu. Değerli arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.